Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Dilan artık annesinin Sabiha olduğunu öğrensin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp bütün engelleri aşsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Sabiha en son arabada düşürülen bilekliği bulduktan sonra o bilekliğin Dilan'a ait olduğunu öğrenecek ve artık Dilan'ın kendisinin öz kızı olduğunu anlamaya başlayacak. Ve Dilan hakkında araştırmalar yaptıktan sonra Hikmet'in kızı olduğu ortaya çıkacak. Ve artık Dilan'ı kimseye ezdirmemek için elinden geleni yapacak. Fakat ilk başlarda annesi olduğunu Dilan'a söylemeyecek. Çünkü geçmişte yaptıklarını hatırladıkça Dilan'ın kendisini affetmeyeceğini düşünecek ve bir süreliğine Dilan'a zaman verecek. Fakat bir yandan da Cevahir'in ne kadar kötü olduğunu bildiği için şimdilik bu gerçekleri Cevahir'den saklayacak ve Cevahir'in Dilan'a ve Baran'a zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Dilan ise Baran sayesinde bütün zorlukların üstesinden teker teker gelecek. Şimdilik Sabiha bütün gerçekleri Dilan'a anlatmasa da Baran yeni bölümlerde bütün gerçekleri hepsini öğrenip Dilan'a söyleyecek. Ve Dilan da Baran'ın kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak. Gül'ün ise en son bayılmasıyla Fırat deliye dönecek. Ve Gül'ün üzüntüden bu hale geldiğini öğrendikten sonra onun Salih'le evlenmemesi için elinden geleni yapıp Gül'le artık hayatına yeni bir başlangıç yapmak için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.